Merhaba sevgili seyircilerim. İftar sofralarınız için bir ana yemek hazırlayacağım. Şöyle sulu, soslu, mantarlı, patatesli bir güzel bir porsiyonluk tavuklu güveçler olacak. 6 porsiyon planlıyorum. 6 porsiyon çıkar. Belki artı da çıkabilir kıymetli seyircilerim. Şu anda güveç, toprak güveçlerimi hazır ettim. Malzemelerinde neler var? Bir bütün tavuk göğsü. Burası yaklaşık olarak 600-650 gram civarında. Kıymetli seyircilerim, 4 tane domatese ihtiyacımız var. Ya da yazdan hazırladığınız domates soslardan da yararlanabilirsiniz. 2 patates, 7 tane mantar, 1 soğan, 3 yeşil biber, 1 kırmızı biber. Dondurucudaki ürünlerinizi de bitirmeye başlayın. Çünkü yeni mevsim geliyor. Kış hazırlıklarından kalabilir. Dondurucularınızı mutlaka gözden geçirin. Ramazan-ı Şerif ayında bitirmeye çalışalım kıymetli seyircilerim. Efendim burası sebzesi, tavuğu, baharatları olarak kurutulmuş yeşil sarımsak, yani kuru nane gibi aynı şekilde kurutulmuş sarımsak ama yeşilinden kurutulmuş karabiber, pul biber var. Sosunda ise 1,5 su bardağı süt, bir tatlı kaşığı tepeleme dolu una ihtiyacımız var. Üzerinde kaşar, sevdiğiniz baharatlardan koyabilirsiniz. Birazcık da içerisine taze biberiye koymayı planlıyorum. Güzel olur. Biraz biberiye, biraz da taze kekik böyle. Şurada kekiğimiz de var. Taze baharatlardan böyle alın saksılarda mutfağınızda bulunsun. Oradan böyle makasla kırpıp kırpıp yemeklerinize koyabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Önce tavukları doğruyorum. Peşinden sebzeler. Sonra da bunların hepsinin bir birleşme anı var. Bir kap içinde onlar geliyor sırasıyla. Besmelemizi çekiyor. Önce tavukları minik minik doğruyorum. Kuşbaşından daha küçük olacaklar. Küçük parçalar. Minik minik. Sevgiyle geliyor. Sevgili seyircilerim, 4 tane domatesim var. 4 domatesi ince doğruyorum. Yani böyle ne kadar ince doğrarsanız o kadar güzel olur. Aynı zamanda böyle içinde bir domates sos vermiş olacak. Hem domates sos var hem beşamel sos var bu yemekte. Şöyle incecik hemen kıyıyorum. Bu tamam. Evet, şimdi tavuğu doğradık. Karıştırma kabına aldık. Patates, mantar, kıymetli seyircilerim, domates, biber hepsi şimdi karıştırma kabının içine iniyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun. Bol sebzeli ve gerçekten çok lezzetli bir ana yemek. Misafir ağırlamaya da kullanabileceğiniz bir yemek tarif kıymetli seyircilerim. Evet, şimdi Hemen şöyle alıyorum. Doğramış olduğum yeşil ve kırmızı biber geliyor. Sevgiyle iniyorlar. İner misiniz canım? Gel bakalım şimdi. Tuzunu veriyorum. Bir tatlı kaşığı. Herkes damak zevkine göre lütfen ayarlasın. Karabiber. Şimdi baharatlar bölümüne geliyoruz. Tuz, karabiberini koyduk. Pul biber veriyorum. Acı sevenler için. Acı sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Sarımsak. Yeşilinden kurutulmuş sarımsak veriyorum. Yoksa böyle bir sarımsak, mutfakta çareler bitmez. Normal sarımsak koyabilirsiniz. Kıymetli seyircilerim. Canım benim, neredesin? Evet, biraz biberiye aldım. Biraz kekik. Gel bakalım canım, taze kekik. Şuradan. Evet, böyle ufak dokunuşlar yapacağım ki güzel bir tadı olsun kıymetli seyircilerim. Bakın şöyle gördünüz mü? Hemen şöyle şurada koparıverin. İçinde derinliklerinde güzel bir koku rahiye vermiş olsun. Ve şimdi zeytinyağını veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim sana sonsuz şükürler olsun. Ramazan ayında, normal diğer zamanlarda her vakit yapabileceğiniz bir lezzet. Oktay Usta ne kadar çok zeytinyağı döktün diyebilirsiniz. Az geliyor. Ondan dolayı yani şişedeki aparat çok bırakmıyor kıymetli seyirciler. Evet. Tavuklu, patatesli, mantarlı, domatesli, bol baharatlı efendim tavuklu yemeğimiz. Güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra güveçlere paylaştıracağım. Sonra da fırında pişecekler. Sonra bir beşamel sos gelecek. Beşamel sos ile buluşacak kaşarlı. Harika bir lezzet. Formunu korumak isteyen, lezzetli tavuk yemeği yemek istiyorum, misafirlerime hazırlamak istiyorum diyen seyircilerim için geliyor. Güzel karıştırıyorum ve güveçlere paylaştırıyorum efendim. Sizler ana yemek istediniz, lezzetli olsun, hafif olsun, Oktay Usta dediniz efendim. Ben de sizler için hazırladım. Önceden ısıtılmış 190 derece fırının orta katına gönderiyorum. Pişme süresini saatime bakıyorum. Fırından çıktıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Bana süper teşekkür gönderen seyircilerime ben de teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Evet efendim, fırın yolculuğu. Canım, iyi yolculuklar. Sevdiklerimiz sofrada seni bekliyorlar. Güzel güzel pişer misin? Hadi bakalım canım. Fırına gönderdik. Ay canım, bir kat üste unutmuşum, özür dilerim. Bir kat üste alta indiriyorum. Sizlerden ricam da şu bölüme bir destek olursanız çok sevinirim. Abone ol.
Sevgili seyircilerim, saatimize bakıyorum. Şu anda 50 dakika oldu. 190 derecelik ısıtılmış fırında tavukla sebzeli patatesli efendim tavuğumuz pişiyor. Müthiş bir lezzet olacak kıymetli seyircilerim. Şimdi sıra geldi beşamel sosunu hazırlamaya. Bir tatlı kaşığı un verdim buraya. Hemen şöyle döndürüyoruz. Un şöyle bir yağla dönüyor. İsterseniz kavurabilirsiniz de. Problem yok. Kıymetli seyircilerim. Şöyle döndürün. Bunun böyle yüksek ateşte hemen çiğ kokusu çıkar. Onun peşinden soğuk süt veriyorum buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen soğuk sütünü vereceğim. Çırpma teliyle bu işleme devam ediyoruz. Kıvamın açılması lazım çünkü ondan dolayı söylüyorum. Hemen buranın tuzunu verelim. Mübarek günde tuzlar fazla kaçırmazsak iyi olur. Kıymetli seyircilerim. Karabiber kırıyorum. Normalde buraya biz çalıştığımız otellerin mutfağında yumurta sarısı da koyardık ama yumurta sarısı büyük iş yerlerinde olabilir ama ev ortamında koymaya gerek yok. Hem maliyeti artırır kıymetli seyircilerim. Siz bilirsiniz. İsteyenler, koymak isteyenler yine koyabilirler. Evet, hemen kaynamak üzere. Canım kaynar mısın rica etsem? Fırını hemen kontrol edeyim. Canım ne durumdasın? Güveçler çıkmak üzere. Bu saniyeler içinde hemen şey yapacak. Kıvamı koyulaşacak kıymetli seyircilerim. Evet, Oktay Usta YouTube kanalında sizler için tarifler paylaşmaya devam ediyor. Çorbalar, pilavlar, et yemekleri, tatlılar. Ne ararsanız bulabilirsiniz YouTube kanalımda sizler için kıymetli seyircilerim. Evet, sosumuz hazır. Sosun kıvamını görmek isteyen seyircilerim için hemen şimdi kıvam paylaşma, koyuluk kıvamını da paylaşacağım. Geliyorum. İşte krem. Bakın ne sulu ne koyu. Çünkü koyu olmaması gerekiyor. Bunun özelliği, ateşini hemen kapatıyorum. Fırına gidiyorum. Fırından sevgili seyircilerim neyi getiriyoruz? Güveçlerin içindeki tavukları getiriyorum. Şimdi fırına koşuyorum. Canım ne durumdasınız? Hızlı ol, iftara az kaldı. İftar demişken kıymetli seyircilerim, bu yemeğin bir özelliği de hemen öyle kolay kolay soğumaz. Allah, iki elimle tutmam gerekiyormuş. Allah korusun, siz iki elinize tutun. Kıymetli seyircilerim, tek kolum bayağı bir yükü taşımakta zorlandı kıymetli seyircilerim. Allah korusun, aman kazalar olmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Evet efendim. Krem sosunu tavuğa veriyorum. Bu tavuğu yaptığınız takdirde evinize gelen misafirler sizden tarifini isteyecekler. Ayşe Hanım ne güzel bir tavuk yapmışsın. Ben daha önce böyle bir tavuk yemedim dedirtir.
Herkes tarafından çok yüksek puan alırsınız. Çünkü zemindeki sebzeler, tavuklar baharatlarla birlikte müthiş lezzetli. Bir de üzerine beşamel sos desteği geldiği için alüylala oluyor. Böyle katmerli bir lezzet çıkıyor ortaya sevgili seyircilerim. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. Şu mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine Rabbim oruçlarımızı kabul eyle. Dünyamıza barış ver ya Rabbi. Savaş istemiyoruz, kavga istemiyoruz, huzur istiyoruz, sağlık istiyoruz. Herkesin yaşam sevinci olsun istiyoruz. Evet efendim, şimdi üzerine kaşar peynirini de veriyorum. Beşamel sosunu döktüm. Çok koyu kıvamlı olursa, katı olursa hemen biraz süt verin. Kıvamı akıcı hale getirin sevgili seyirciler. İşte buyurun. Vermiş olduğum ölçüden 8 porsiyon çıktı. Hemen bir 5 dakika fırına göndereceğim. Kaşarları eriyecek. Ondan sonra fırından çıkartıyoruz. Sofraya buyurun diyoruz ama çok sıcaktır. Dikkat edelim. 20 dakika durabilir soğumadan sevgili seyircilerim. Canım, hadi bakayım göreyim seni. Misafirlerimiz güzel bir lezzet bekliyorlar. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum sevgili seyircilerim. Sevgili seyircilerim, fırından çıkıyor güveçlerimiz. Allah'ım çok güzel kaynıyorlar. Bakın şimdi göreceğiz kıymetli seyircilerim, geliyor. Yumuşacık kremsi sosuyla birlikte. Güveçlerin özelliği kolay kolay hemen soğumaz. Kıymetli seyircilerim bakın kaynamaya devam eder. Ondan dolayı 20 dakika, yarım saat iftara kala fırından çıkarabilirsiniz. Öyle çünkü toprağın ısınması ve soğuması biraz uzun zaman alıyor. Mercimek çorbası, altın sarısı yanında olabilir başlangıç veya ezogelin çorbası. Güzel şöyle pilav, sebzeli de olabilir, sade de olabilir kıymetli seyircilerim. Yanındaki şöyle güzel bir de fırın sütlaç öyle güzel gider ki dondurma da koyarsanız harika olur iftar sofranızda. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Sizleri çok seviyorum. Sofralarınız bereketli olsun. Sizler de bana destek oluyorsunuz. Kanalıma abone olup yorum atıp dostlarınıza paylaşıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Allah'a ısmarladık efendim.